Ceza alanı oldukça kalabalık. Yakup Kaluzinski çevirdi. Kafa vuruşu arka direğe doğru top ağlara gitti. Top ağlara gitti. Antalyaspor yeniden öne geçiyor. Veysel Sarı. Veysel vurdu. Arka direğe gitti top. Sanıyorum hiç kimse dokunmadı. Köşe vuruşundan golü buluyor. Onvo Antalyaspor.
Süper Lig isim sponsoru Trendyol sunar.
Soner Bey, lütfen müsaade edersen başlayacağız. Teşekkür ederim. Ben Veysel Sarı, Beyoğlu Tophane'de ikamet etmekteyim. Ailem halen orada. Küçük bir semtte doğdum. Babam Beyoğlu Belediyesi'nde çalışıyordu. Oradan da emekli. Annem ev hanımı. Üç kardeşiz benimle birlikte. Abim ve ablam var. Ablam öğretmen, abim de mali müşavir. Aslında küçük bir semtte doğdum. Küçük bir sahamız vardı aslında. Orada taş sahada oynardık futbolu. Çocukluğumdan beri merakımdı futbolcu olmak. Aslında ki benim en büyük hayalimdi. Her zaman bunu ilk sıraya koymuşumdur. Okulda da arkadaşlarla teneffüste futbolu oynardık. Genellikle pet şişeleri üstüne basıp böyle onu ezdiğin zaman onları top olarak kullanırdık. Mahalle arasında top, plastik top bulamazsak poşetin koli bandı ile onu sarar, kendi aramızda maç yapardık. Oradan geliyor aslında, tamamen mahalle kültüründen yetişip orada arkadaşlar arasında top oynayıp hedefimin her zaman ilk sırasında futbolcu olmak vardı. Çok şükür nasip de oldu. Ailem zaten İstanbul'da yaşıyor. Ben fırsat buldukça onların yanına gidiyorum. Eğer denk gelirsek maçlara gidiyoruz. Denk gelmezsek çocukluk arkadaşlarımızla yine klasik bakkalın önünde, sandalyenin üstünde meşrubat ve çekirdek çitleyerek muhabbet ediyoruz. Ya güzel bir çocukluğum geçti. Gerçekten çok güzel. Bir daha geriye dönsen, çocukluğunu aynı insanlarla yaşamak istersen diye sorsan gerçekten yaşamak isterim. Doya doya yaşadım yani. İşte diyoruz ya, başına döndüğümüz zaman imkansızlar çok olduğu için yaşımız ufak, zor, mesafeler uzak. Ama her zorluğun arkasında bir kolaylık vardır derler ya. Bir de hedefim benim kendi açımdan hep futbolcu olmaktı. Kolay da değil hedeflere ulaşmak. Bu zorluklara kalkışmak lazımdı. Ee, benim için çok zordu. Daha doğrusu imkansızlıklar vardı. Aile yapımız da buna elverişli değildi. Tophane'den Şişhane'ye yürüyordum. Ondan Şişhane'den Halıcıoğlu'na, gerekirse dolmuşla, gerekirse otostopla. Bazı günler yürüyerek geri dönüyorduk. Çok zordu benim için. Ama tabii ki de her zaman vurguluyorum yani. Hayatımdaki o zamanlarda kendime koyduğum hedef futbolcu olmaktı. Bunu başarmak için de bir yol seçmek lazımdı. Şairlerin dediği gibi ben diyor seçtiğim yolu yokuşuyla sevdim. Ben de seçtiğim yolu yokuşuyla sevdim. Onun için hep hedefimde o vardı. Ya ailemden çok fazla futbolla ilgilenen insan yoktu. Kendi imkanlarımızla gittiğimiz için o zaman da bu kadar kendi eşyalarımızı kendimiz taşırdık. Bu ister istemez bir zorluk oluyordu.
Kendimize, ailemize. Her zaman istemiyorlardı aslında futbolcu olmamı. Çünkü belli bir yaşa gelmiştim. Belli bir yaşa geldikten sonra da futbolcu olamadığınız zaman da aile artık oğlum hani bir meslek edin, elinde bir meslek olsun, askerliğini güzel bir şekilde yap, geldiğinde elinde bir meslek olsun ki hayatını devam ettir diye. Ama ben her zaman <laughs> hedefim futbolcu olmaktı. Çok şükür başardık. Devam da ediyoruz. Ya benim ilk kulübüm, futbola başladığım ilk kulüp Beyoğlu Yeni Çarşı. Orada sekiz sene yaklaşık oynadım. Forvet oynuyordum, forvet arkası oynuyordum. Rahmetli Metin Kurt sağ olsun, nurlar içinde uyusun, mekanı cennet olsun inşallah. Bizim hocamız da Beyoğlu Yeni Çarşı'da. O bana her zaman söylerdi fiziğimden dolayı senin stoper oynaman lazım, stoper oynaman lazım. Ben de ama teknik oyuncuydum. Hani daha çok böyle ikili mücadeleye girmekten kaçınan, sadece top ayağında oynayan, amatörde de her sene belli bir gol sayıya ulaşan biriydim. Bir maç oynuyoruz, yanlış hatırlamıyorsam Haydar Spor'la oynuyorduk. Bizim stoper arkadaşımız sakatlanmıştı. Bana dedi ki hoca bu maç sen oynar, oynar mısın? Ben de tamam dedim. E, hoşuma da gitti. İşte atlıyoruz, zıplıyoruz, <laughs> mücadele ediyoruz. Ondan sonra stoper kaldık. E, Antalya Spor'la Türkiye Kupası finalinde tekrar oynamak isterdim. Beşiktaş'a karşı, evet. Ya şöyle söyleyeyim, kırılma anı illaki çok olmuştur hayatımızda ama e, bakılırsa bu benim Süper Lig'deki on altıncı, on beş on altıncı senem, dördüncü takımım. Çok fazla takım da değiştirmedim. Yani çok fazla kırılma anım, belki bir daha tekrardan üst seviyeleri yakalayabilir miydim? Yakalayabilirdim. Kırılma anım belki budur. <laughs> Şöyle, dışarıdan belki kendi öz eleştirimi yaparken beni tanımayan insanlar sahada tanıdığı için çok eleştirilere maruz kalabiliyoruz. Ben bunların sonuna kadar açığım, burada hiçbir şey yok. Ama beni <laughs> tanıdıktan sonra, benimle çalıştıktan sonra bu karar değişebiliyor. Bu da beni uzun yıllar bir kulübe, herhangi bir yere hizmet etmek için tutuyor, yani ayakta tutuyor. Ya onu buradan özel herkesle çok iyi anlaşıyorum. Çünkü hani bu benim dördüncü kulübüm. Her gittiğim takımda da bütün çoğu arkadaşlarımla da görüşürüm. Bu Türk olsun, yabancı olsun, iletişim iyidir. Herkesle aram çok iyidir. Bunu da şu bakımdan söylüyorum size. Çünkü ben karşımdaki insana çok saygılı davranmaya çalışıyorum ve öyle olduğumu da düşünüyorum. Onların da bana saygı duyup bana saygı gösterdikleri için herkesle aram iyi oluyor. Ya şöyle, sosyal medya evet günümüzde aslında düzgün kullandığın zaman çok etkili. Gerçekten çok etkili. Bu futbolda da olsun, başka branşlarda da olsun sosyal medyayı amacına göre kullandığınız zaman, güzel kullandığınız zaman gerçekten iyi. Ama ben kendimi o şeyde göremiyorum. Yani göremiyorum derken kendimi sosyal medyada hayatımı çok fazla göstermek istemeyen insanlardan biriyim. Futbol dışında da genelde evcimel bir insanım. İki tane kız çocuğum var, ellerinizden öper. Ee, onlarla vakit geçirmeyi, eşimle vakit geçirmeyi çok seviyorum. Ya hobime gelirse değişik hobi derken benim de <laughs> hobilerim var. Ben mesela futbolcu oyuncaklarını çok toplamaya çalışıyorum. Oyuncak sevdam var. Madeni para, değerli madeni paraları araştırıp onlara bir koleksiyon yapmaya çalışıyorum.
Ya şehre bakılırsa zaten bizim de formamızın ense kısmında şüphesiz ki Antalya dünyanın en güzel yeridir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sözüdür. bin dokuz yüz otuz yılında Antalya'ya ilk geldiğinde bu sözü söylemiştir. Gerçekten dünyanın en güzel yerinden biri. Taraftarımıza bakılırsa evet çok büyük bir stadımız var, çok güzel bir stadımız var. Belli bir taraftar kitlemiz var. Sağ olsunlar her maç içeride dışarıda bizi yalnız bırakmamaya çalışıyorlar. Daha iyisi olabilir mi? Her zaman daha iyisi olabilir. Daha çok gelebilirler mi? Daha çok gelebilirler. Ama o kadar güzel bir şehirde <laughs> yaşıyoruz ki insanların burada aktivitesi çok olduğu için belli bir taraftar kitlesinden fazlasını aşamıyoruz. Onları da buradan inşallah önümüzde bir maç var. Stadı doldurmalarını bekliyoruz. Röportajın başında da söyledik. Zaten hayal olmasa bir şeyi başaramazsın. Futbolcu olmadan önceki en büyük hayalim futbolcu olmaktı benim. Onu başardım. Futbolda da hayalim çoktu. Onları da başardığımı düşünüyorum. Tabii ki daha iyi olabilir miydi? Her zaman daha iyisi olabilirdi. Hayalim var mı? Keşke dediğimiz yere dönüyoruz. Yani tekrardan oynamak istediğiniz maç var mıydı? Antalyaspor'la bir kupa kazanabilirdik. Futbolun içinde kalmayı düşünüyorum. Çok uzun süredir bu mesleği yaptığımız için bundan sonraki hayatımız da bu mesleğin üstünde gideceğini düşünüyorum. Kendime bunu görebiliyorum. Futbolun içinde kalmayı düşünüyorum. Bu ya yönetimsel tarafında olur ya hoca tarafında olur ama futbolun içinde kalacağım. Mesela Almanya'nın Dünya Kupası'nı kazandığında Mario Götze atmıştı galiba. O maçı ben gol atıp biz Dünya Kupası'nı kazansaydık. Sergen Yalçın attı şampiyonluk geldi şey var ya. Yani öyle bir şey ise evet. <laughs> Yok çok fazla işte çok fazla aram olmadığı için çok yazılanları, çizilenleri artık böyle etrafımızdaki insanlar söyler şu şöyle söylemiş, böyle söylemiş. Ee, onlarda çok fazla takılamam ki. Ben bunlara takılsaydım on altı sene Türkiye'de bu futbolunda duramazdık yani. Yani çünkü şöyle ben e, sosyal medya bu benim dördüncü takımım. on altıncı sene belki faal futbollar arasında en fazla maça çıkan oyunculardan biriyimdir. E, kalamayız ki şimdi o kadar çok ki şimdi ülkemizde bakarsan abi çok spor yorumcusu var. Olsun olmasın demiyoruz. Çok antrenör var, olsun olmasın demiyoruz. Çok taraftar var, olsun olmasın demiyoruz. E abi eleştirsinler dozuyla. Ya iyi oynadı, kötü oynadı, daha iyi olabilir ama aldı başını o kadar gidiyor ki artık insanlar sana hakaret etme boyutuna geliyorlar. Bu hakkı da sen bende bulamazsın. Niye bulamazsın biliyor musun? Bana eleştiri yapabilirsin. Senin hakkın var bana. Beni izlemeye geliyorsun. Başka maçları izlemeye geliyorsun. Sen oraya belki de demoralize olmaya geliyorsun. Belki hayatın kötü geleceksin, oraya deşarj olmaya geliyorsun. Ama sen bir insanın hayatında yani bir futbolcunun hayatında söz sahibi olamazsın. Olamazsın yani. Ben sana bunu vermem. Sonra hukuken de belli bir yere gittiği zaman arkadaşlarımızdan, etrafımızdan biliyoruz, özür diliyorsun. Bizim sosyal medyanın aslında <laughs> benim kullanmama amacım insanların kendi yaşantında söz sahibi olmasını istemememden kaynaklı. Şampiyonlar Ligi'nde heyecanlanıyorsun. İki kısım böyle iki parçaya ayrıldım. Çünkü Şampiyonlar Ligi her sene olan bir şey. Orada her sene izliyorsun, o müziği dinliyorsun, atmosferi görüyorsun. Ama Dünya Kupası daha böyle. Dünya Kupası üstü yok. Dünya Kupası ve uluslararası milli takım yani. Milli takımlar düzeyinde Yarışma. Dünya Kupası daha bir heyecanlı oluyor. Çok isterim. Kızım zaten tekvandoya gidiyor, büyük kızım. Ufağı dört yaşında. O da bale, okuldan dolayı baleye gidiyor. Yani sporda kalmalarını, bireysel olarak bireysel spor yapmalarını çok isterim. Hatta bazen konuşuyoruz ufaklıkla böyle tekvandoda böyle hayal kuruyoruz birlikte. Baba şöyle yapabiliriz, böyle yapabiliriz. Biraz onunla duygusallaşıyoruz ama çok isterim yani. Hizmet etmesini, bireysel olarak ülkeye hizmet etmesini, uluslararası eğer ki devam etmek isterse tabii ki de biliyorsunuz çocukları şu an heves ediyorlar. Bir sene sonra hevesi kaçıyorlar. Aileler olarak biz sadece destek vermekle, onu artık baskı, şöyle yap böyle yap demek olmuyor. Zaman artık çok değişti. Bizim zamanımızda öyle değildi. Klasik olacak, çok çalışma diyeceğiz ama bu çok çalışmanın içini açmamız lazım. Çok çalışmayı en üste koymamız lazım. Piramidin en üstünde olması lazım. Onun altında bir kere ne istediklerini, ben futbolcu olacağım ama bu futbolcu olmam lazımken neler yapabilirim? Bunun içinde doğru çalışma var, doğru insanlar var, doğru hoca var, doğru ekip var, doğru beslenme, doğru dinlenme, hayat, hayatı yaşama. Ondan sonra en önemlisi bence mental ve disiplin. Mental ve disiplin olmadığı zaman gerçekten bir süre sonra insan hedefine ulaştığı zaman ondan sonra geri gidebiliyor. Bunları yaparken dikkat etsinler. Çünkü şu anki gençlere bakıyorum, bir tecrübeli olarak diyorum. Gençlerin hayal bir dünyası var. Bu dünyadan dışarı çıkmaları lazım. Hayal kurmak çok güzel, o hayale ulaşmak çok çok güzel ama o hayale ulaşırken gideceğin yolda neler yapabileceğini profesyonel insanlarla o yola ulaşabilirsin. Şu zamandan bahsediyorum. Çünkü şimdi sosyal medya o kadar çok güçlü ki gençlerimiz tamamen onun akışına kendilerini kaptırmışlar. Zaten farkında olanlar tamamen kendilerini sıyırıyorlar. İşte diyorum ya, dedik ya hani gençlerin çok çalışması lazım. Aslında çok çalışmanın altında disiplin ve mental. Burası güçlü olmadığı sürece hayatta hiçbir şey başaramazsın.
Süper Lig isim sponsoru Trendyol sundu.